Bir tane taş görüyorum şurada. Onu dalıp almak ister misin?
İsterim.
Gerçekten mi?
Ya beni hep gazlıyorsun sonra <laughs> yoruluyorum. Hangi taş?
Şurada bak bir tane beyaz büyük görünüyor. Biraz gördün mü?
Tamam.
Önce gör taşı.
Easy.
Bak hedefini gör öyle gir.
Easy taş.
Eren boş yapma. Hedefini gör.
Ez. Ya.
Gördün mü taşı?
Çek.
Gördün mü?
Gördüm, çek.
Tamam hadi git. Aa, altında neler var onun?
Altında yaşam formları var.
Eren bu ne değişik bir şey ya.
Bana yeter ki challenge olsun.
Deniz ne kadar ilginç ya.
Değil.
Ben bu taşı istememiştim. Şurada büyük bir taş var, onu istemiştim.
Hangisi? Dur bunu bir tut.
Olsun bu da güzel. Git.
Hangisini istiyorsun?
Bak tam senin altında büyük bir taş. Şimdi tekrar görünce anladım. Gördün mü?
Abim.
Ne?
O beyaz değil ki.
Ne renk?
Gri gibi bir şey.
Ne bileyim Eren, buradan beyaz.
Alırım.
Bunu da bırakıyorum.
Bırak.
Bırak. Ver. <laughs>
En istediğim taşı çıkardım. <laughs> Tutamadım bile.
Tutamadım. Üstü kaygan.
Elindekinin değerini bilemedim. Çıkıyorum artık, yoruldum.
Çık hadi. Ah yoruldum ya yatmaktan.